Lütfen, lütfen bize yardım edin. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Eğer yardım etmezseniz öleceğiz birazdan lütfen.
Ne? Bu ses de ne ya?
Hayır, hayır, olamaz. Bu da ne? Hı? A! Olamaz.
Hayır, hayır. Aa! Aa! Yeme bizi, yeme bizi. Ha?
Ha?
Burası neresi ya? Nereye geldik biz böyle?
Ben de bilmiyorum. Burası neresi ya? Iy, Tahtalıköy'e mi geldik acaba?
Ne bileyim Gökçe, anlamadım.
Ulan Göğe amca karşıda bir yer var, baksana be, köprünün karşısında.
Evet, köprünün karşısında bir yer var. Ama bir dakika, en son bizi yaratık yiyordu. Ve sonra bir anda buraya geldik. Burası neresi acaba?
Buraya doğru gelin, yaklaşın.
Ha?
Hı?
Bir ses geldi.
O da ne ya?
Duydunuz mu siz de?
Ben duydum. Buraya doğru gelin diyor. Gürol gidelim mi? Zaten bunun arkasında başka bir yol yok.
Evet, gitmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Yaklaşın, daha da çok yaklaşın.
Tamam yaklaşıyoruz. Acaba bu ses ne ya? Böyle yankılı bir ses geliyor şuradan. Hadi gelin bakalım çocuklar. Allah Allah, burası neresi? Hiçbir fikrim yok. Anlamadım. Aa, bir dakika ya. Burada bir bulut var. Aa, evet, şu an biz bulutların üzerindeyiz. Biz galiba şu anda gökyüzündeyiz. Ha? O da ne ya? Melek gibi bir şey var. Aa, olamaz, bu aksakallı dede değil mi?
Merhaba Gürol, Gökçe ve Tombiş, hoş geldiniz.
Merhaba aksakal dede. Biz şu anda neredeyiz? Söyler misin bize?
Siz şu anda artık ölüsünüz, ruhlar alemindesiniz.
Ne? Ruhlar alemi mi?
Ne?
Hayır, bir dakika, bir dakika, olamaz olamaz olamaz. Biz nasıl yani, öldük mü?
Evet, en son sizi yaratık yedi ve artık siz bir ölüsünüz. Ruhlar alemine hoş geldiniz.
Hayır, olamaz olamaz.
Ruhlar alemi mi?
Çocuklar ne yapacağız biz? Olamaz, biz ölmüşüz.
Bilmiyorum.
Hayır.
<chuckles> Daha çok gençtik. Olamaz Gürol. Bir şey yapmamız lazım. Benim yaşım daha çok genç ya.
Olamaz Göğe amca, benim de yaşım çok gençti, ne yapacağım ben?
<chuckles>
Hayır ya. Ölmemem lazımdı. Ölmemem lazımdı. Tam canavardan kurtulacağız derken canavar geldi bizi yedi. Ne yapacağız biz şimdi? Aksakal dede, lütfen bizim hayata tekrardan geri dönmemiz lazım. Biz ölmek istemiyoruz, tamam mı? Lütfen ne yap ne et. Bizi tekrardan hayata geri döndür. O canavarı durdurmamız lazım. Eğer o yaratığı durduramazsak bak Aksakal dede, gerçekten dünyanın sonu gelecek. Bütün herkesi öldürecek. O benim mutantım.
Ve demek ki hayata geri dönmek istiyorsun Gürol, öyle mi?
Evet Aksakal dede, tekrardan hayata geri dönmek istiyoruz. Eğer bizi tekrardan hayata geri döndürürsen söz veriyorum o yaratığı durdurabiliriz. O yaratığın işini bitirmemiz lazım. Eğer o yaratığı durduramazsak gerçekten bütün insanların sonu demektir bu.
O zaman hayata geri dönmek istiyorsan zorlu bir yolculuğa gireceksiniz. Peki ya bunu kabul ediyor musunuz?
Tabii ediyoruz. Ne diyorsunuz çocuklar? Zorlu yola girelim mi? Yapacak başka şansımız yok. Çünkü şu anda ruhlar alemindeyiz. Biz artık ölüyüz. Artık ne kaybedebiliriz ki?
Evet, doğru söylüyorsun. Kaybedecek bir canımız bile yok. O zor yolculuğa gitmeliyiz.
Bence de Göğe amca, bence de gitmeliyiz.
Evet, evet Aksakal dedi. Kabul ediyoruz. O zorlu yola götür bizi. Biz yapmak istiyoruz. Başka çaremiz yok. Zaten her şeyimizi kaybetmişiz.
Tamamdır o zaman. Demek ki kabul ettiniz. O zaman gelin benimle gidiyoruz.
Aa, evet bizi şu anda götürüyor Aksakal dedi. Hadi gelin bakalım çocuklar. O zorlu yola girelim. Merak etmeyin. Biz bunun üstesinden de geliriz. Tekrardan hayata geri döneriz. Ve sonra o yaratığın işini bitireceğim. O benim mutantımsa onun işini bitireceğim. Göreceksiniz.
Evet Gürol, onun işini bitirmekten başka çaremiz yok.
Hadi gelin bakalım. İçeriye girin. Görmüş olduğunuz gibi bu mezar sizin mezarınız.
Ne? Burası bizim mezarımız mı?
Evet, burası sizin mezarınız. Zorlu yola tekrardan girmeyi kabul ediyor musunuz? Emin misiniz?
Evet Aksakal dedi. Dediğim gibi kabul ediyoruz. Her türlü yola gireceğiz.
Tamamdır o zaman. Mezarı kazın ve içine girin. Ve yolları takip edin. Dikkat edin. Karşınıza korkunç şeyler çıkabilir. Asla bu yoldan geri dönmeyin. Ve başarmaya çalışın.
Ne? Olamaz. Hayır. Aksakal dede gitti.
A!
Çocuklar burası bizim mezarımızmış. Eğer içine girersek galiba hayata geri döneceğiz. O zorlu yola gireceğiz. Hadi gelin o zaman. Ben mezarı kazmaya başlıyorum. Aa, mezarı kazdım. Aşağı doğru inen koskocaman bir boşluk var.
O zaman Göğe amca sırasıyla atlayalım. İlk önce sen atla. Biz de senin arkandan gelelim.
Tamamdır o zaman. Siz de benim arkamdan gelin. O zaman ben boşluğa atlıyorum. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Burası neresi? Nereye geldik biz çocuklar? İyi misiniz? Şuraya bakın. Bir yere geldik. Burası neresi acaba? Çok korkunç gözüküyor. Gelin bakalım bir etrafa. Etrafta neler var? <gasps> Olamaz. Oh, gördünüz mü? Gördünüz mü?
A! Oradan mı geçti?
Evet, o korkunç yaratık oradaydı çocuklar. Oradaydı.
Olamaz Göğe amca tekrardan burada. Bizim hayata geri dönmemiz lazım.
Evet, tekrardan hayata geri dönmemiz lazım çocuklar. Ama dikkatli olun. Ama buradan hangi yoldan gideceğiz? Burada bir yol var ve burada da bir yol var. Ve ikisi de tuzaklı.
Hımm.
Sizce hangisini seçsek? Soldakini mi yoksa sağdaki yolu mu?
Ben tam karar veremedim. İsterseniz siz karar verin ama az önce canavarı burada görmüştük. Ona göre değerlendir.
O zaman eğer buradaysak Bence buradaki yol doğru yol olabilir.
Göğe amca bence soldaki yolu seçelim.
Ama Tombiş, canavar buradaysa, buradan gittiyse bence doğru yol bu yol. Hadi gelin o zaman bu yola gidelim. En kötü geri döneriz. O zaman ben atlıyorum. Dikkat edin çocuklar. Burada dikenler var. Dikenlere girerseniz ölürsünüz. Hadi bakalım 1, 2, 3. Ah! Tamamdır, geldim. Şimdi buradan şöyle lazerlerle geçelim bakalım. İşte bu. Ah, işte orada. Gördüm, geçti geçti, gördüm.
Gördün mü, orada mıydı Göğe amca?
Evet evet, oradaydı oradaydı. Tamam, buradan gitti. O zaman doğru yol bu yol. Ama orada da dikenler var. Neyse, tekrardan atlıyorum. Hadi bakalım. 1, 2 ve 3. Olamaz, her yerime diken battı. Dikkat edin, dikkat edin.
A, ayaklarım, uf, olamaz. Aksakallı dede bu yolun zor olacağını söylemişti ama.
Olsun, ne kadar zor oluyorsa olsun geri dönmemiz lazım hayata. Sesleri duydunuz mu? Ne kadar da korkunç bir ses geldi oradan öyle ya.
Evet, duyuyorum. Bu sesler gerçekten çok korkunç.
Hadi gelin bakalım çocuklar. Buradan gidelim bak. <gasps> Aa, olamaz, yerde lav varmış, yerde lav varmış. Düşüyordum az kalsın. Aa, hayır. Aa, tamam. Şuradan şöyle. Aa, işte bu. Aa, oradan geçti. Oradan geçti çocuklar. Bu taraftan geçti. Bu taraf kapalı yol. Burası açık. Eğer o zaman buradan geçtiyse burası doğru yol. O zaman doğru yoldayız. Canavarı takip ederek doğru yolu bulabiliriz. O zaman ben karşıya hemen atlıyorum.
Evet.
1, 2, 3. Aa, aa. Tamam. Buradan geçtim. Ve buradan bir yol daha gidiyor. Çok korkunç sesler geliyor. Neyse.
Gerçekten çok korkunç Gürol bu sesler.
Hadi gelin bakalım, gelin bakalım. Şimdi buradan şöyle. Aa, tamamdır, buradan geçtim. Burada lazer var. Dikkat edin çocuklar. Şuradan şöyle geçelim. Sonra buradan da şöyle geçeceğiz. Ha, olamaz, olamaz. Canavar bizi kandırmış. Bizi yanlış yola getirmiş çocuklar. Baksanıza.
A, olamaz, tuzağa çekmiş bizi.
Evet ya. O zaman tekrardan hemen zaman kaybetmeden geri dönelim çocuklar. Hadi gelin bakalım. Aa, olamaz. Ha? Gördünüz mü? Nasıl da güldü. Aa, canavar bizi kandırmış çocuklar.
A!
Bizim burada olduğumuzu biliyor. Hızlı olmamız lazım. Hemen bizim buradan çıkmamız lazım. Hadi gelin bakalım. Tamam, buradan şöyle geçtim. Ve sonra şuradan şöyle. Hadi koşun koşun koşun. Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi. Canavar bizim burada olduğumuzu biliyor. Hemen şuradan şöyle geçelim, tamamdır. Sonra şuradan da şöyle geçelim. Ve hemen şöyle. Aa, olamaz olamaz. Aa, tamamdır. Buradan geçtim. Evet. Tam tersine gideceğiz. Tam tersine gideceğiz çocuklar. Hadi gelin bakalım. İşte bu. Geldiğimiz yol buradaydı. Hadi koşun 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 koşun. Hızlı olmamız lazım. Tamam, burada bir yol var ve burada da bir yol var. Ben bu yolu seçiyorum. Hadi gelin bakalım. Hızlı olalım, hızlı olalım. Aa, yaratık orada. Yaratık oradan gitti tekrardan. Acaba onu takip mi edelim yoksa buradan mı gidelim? Ne diyorsunuz?
Bence bu kez takip etmek çok da mantıklı gelmedi bana.
Ya bize eğer ters psikoloji yapıyorsa Gökçe, bence onu takip etmeliyiz.
Evet Göğe amca haklı Gökçe abla, ters psikoloji yapıyor olabilir.
Evet bence de. Gelin bakalım. Tekrardan onu takip edelim ama lazer var. Dikkat edin çocuklar. Şuradan şöyle geçelim. Sonra şuradan şöyle. Hadi. Ah, tamamdır. Buradan geçtim. Ah, ve sonra buradan karşıya geçeceğiz. Ama birazcık ayaklarımıza diken batabilir. O yüzden dayanmamız lazım. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ah!
Ha? Çocuklar şuraya bakın.
Iıı.
Aşağı doğru inen bir tane delik var ve upuzun bir delik.
Göğe amca galiba burası doğru yol olabilir.
Aynen öyle. Burası doğru yol olabilir çocuklar. Hadi gelin bakalım. Ben atlıyorum. 1, 2, 3. Ah, burası neresi ya? Nereye geldim ben? Gökçe, Tombiş iyi misiniz?
A! Ha? O, burası neresi Gürol ya? Burası neresi?
Gelin gelin bir yere geldik. Bir evin içine geldik sanki. Ha, bu sesler ne ya? Dışarıdan garip garip sesler geliyor çocuklar. Ve ayrıca burada bir tane Ender sandığı var. Bir dakika açmam lazım. Acaba bunun içine ne var? Ha, bu da ne ya? Gökçe şuna bak. Elime bir tane alevli kılıç geldi. Bu ne?
Bu harika. Bu işimize yarayabilir Gürol.
Evet, bu kılıç bence de bizim işimize yarayabilir. Ve bu kılıçla o yaratığı öldürebiliriz bu sefer. Ama çocuklar şuna bakın. Koskocaman bir kılıç. Aa, buradan dışarı çıkabiliyoruz. Hadi gelin bakalım. Ya da buradan çıkalım. Gelin gelin beni takip edin. Allah Allah. Aa! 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 Olamaz. Bu da ne? Bu da ne? Aa, çocuklar geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Olamaz. Ölüler diyarına geldik Gökçe. Şunlara bak. Bunların hepsi ölü. Şu an biz ölüler diyarındayız çocuklar. Olamaz.
Zaten şu an biz de bir ölüyüz, unutma. Bunların işini bitirelim Gürol. Sonra da buradan kurtulmanın yolunu bulalım.
Bence bunlara sataşmayalım Gökçe. Sayıların kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Eğer bu ölü köylülere sataşırsak bunlar bizi iyice öldürür ve bu sefer arafta kalırız. Ve bu sefer hiçbir şekilde şansımız olmaz.
Bence Göğe amca doğru söylüyor Gökçe abla. Sayıları bence bunların çok yüksek. Kaç tane ölü olduğunu bilmiyoruz.
Bence de.
İyi tamam o zaman siz bilirsiniz. Hadi o zaman ilerleyelim, bir çıkış yolu bulalım.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. Yolumuzu ilerlemeye devam edelim. Aa, olamaz ama bunlar çok korkunç. Şunlara bak. Etrafta bir sürü ölü var. Aa, çok tırstım vallahi bir anda. Bir anda önüme köylü geldi abi. Bir anda önüme köylü geldi. Gel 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 buradan gel. Buradan gel. Buradan gel. Ana bunlar ne ya böyle? Bunlar ne böyle ya? Bismillahirrahmanirrahim. Keşke bu yolu seçmese miydik acaba? Anlamadım yani. Neyse. Hadi gelin. O kadar gelmişiz. Buradan geri dönmek asla olmaz çocuklar. Ama bunların sesi iyice böyle biraz daha devam ederse ben iyice ürpermeye başlayacağım ve altıma birazdan yapmaya başlayacağım korkudan. Ay. Ha? Çocuklar şuna bakın. Duvarın orada bir delik var, görüyorsunuz mu?
A, evet, bir çıkış yolu olabilir mi Gürol? Oraya doğru koşalım çocuklar.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım oraya doğru gidelim. Ama bu ölülere sataşmadan çok da çok da bakmayın gözlerine.
Ay.
<laughs> Çok da bakmayın. Ha? Bu ne ya? Aşağı doğru inen bir yol var, görüyor musunuz?
Vay canına, burası bir mağaraya benziyor ama garip bir mağara.
Evet, bir mağara. Bekleyin, elime kılıç aldım, merak etmeyin. Siz benim arkamda durun. Eğer bir şey olursa bu kılıçla onların işini bitiririm, tamam mı? Ama aşağıda bir şey olduğunu bilmiyorum. Hadi gelin bakalım. Yavaş yavaş gideceğiz. Sakin adımlarla gitmemiz lazım bu yolda. Hadi gelin bakalım. He? Bunlar da ne ya? Iy, bunlar da ne?
Hıı.
Çocuklar şunlara bakın. Burada bir sürü kocaman gözler var.
İğrenç.
Ve bu gözlerin hepsi bizi izliyor. Olamaz. Hepsi bizi izliyor.
Gürol bunlar çok korkunç ve çirkin yaratıklar.
Evet, hepsi bizi izliyor ve çok çirkinler.
Hey merhaba. Ben senin acaba gözüne dokunsam ne olur ya?
Hayır Tombiş, saçmalama. Sakın dokunma ona bak. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Aman ne olacak Göğe amca, şöyle bir dokunayım en iyisi ya. Hiçbir şey olmaz. Aa, olamaz Göğe amca.
Aa, Tombiş çık, Tombiş çık oradan. Tombiş çık oradan. Olamaz, olamaz. Aa, bize saldırıyorlar. Gözler bize saldırıyor. Gözler bize saldırıyor. Çocuklar dikkat edin. Aa, ben de kılıç var, ben de kılıç var. Tombiş dikkat et.
Tamam Gürol, dikkatli ol.
Olamaz. Olamaz Göğe amca, yardım et bana, yardım et.
Bekle Tombiş, yardım edeceğim. Aa, olamaz, hayır olamaz. Tombiş ne yaptın sen? Bunların hepsi bize saldırıyor şimdi. Aa, tamam, hepsinin işini bitireceğim. Bende alev kılıcı var.
İmdat, imdat.
Alev kılıcı var bende. Hepsinin işini bitireceğim. Aa, Gökçe, Tombiş bekleyin, yardıma geldim. Sen de git bakayım şöyle, sen de git bakayım. Bekleyin, yardıma geliyorum. Olamaz. Hepsi benim peşimde. Aa, bırakın, bırakın arkadaşımı.
Iıı.
Arkadaşımı bırakın dedim size. Aa, al bakayım sen de. Siz de alın. Siz de alın bakalım.
Gürol arkanda.
Siz de alın. Aa, tamam. Tamam, bekleyin çocuklar. Bekleyin. Bekleyin. Olamaz. Olamaz. Sayıları çok yüksek. Sayıları çok yüksek. Sen de gel bakayım şöyle. Sen de gel bakayım şöyle. Tamam tamam, bunun işini bitirdim. Bunun işini bitirdim. Hadi bakalım. Hadi geber seni pislik tek göz.
Iıı.
Tombiş bekle beni. Bekle beni.
Göğe amca vur şuna, vur şuna.
Tamam, vuruyorum. Vuruyorum Tombiş, sakin ol. Sakin ol Tombiş, vuruyorum. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım. Tamamdır.
Allah!
Oh.
Neydi be bunlar böyle? Gözlerine dokununca delirdiler resmen.
Evet. Tombiş neden dokunuyorsun? Bilmediğimiz bir şeye dokunma demedim mi sana?
Ne bileyim Göğe amca, kocaman gözleri vardı. Eğer dokunursam bir yerden kapı açılır zannettim.
Ne kapısı Tombiş? Eğer şu kılıç elimde olmasaydı az kalsın ölüyorduk senin yüzünden ya.
Çocuklar.
Ya ben nereden bileyim, nereden bileyim ben?
O yüzden bir daha bilmediğin şeylere dokunma Tombiş, tamam mı? Bu sefer yoksa bizi öldüreceksin ya. Öldüreceksin bizi.
Ya aman be, amma konuştun, amma konuştun ya.
Of be, sus be sus. Ha? Gökçe ne yapıyorsun orada sen ya?
Çocuklar buraya gelin. Kapı buldum burada bir tane.
Ne? Kapı mı buldun? Ne kapısı ya? Aa, evet burada bir kapı var. Allah Allah, bu kapının arkasında ne var çocuklar? Bekleyin. Elime tekrardan kılıcımı aldım. Eğer bu sefer bir şey olursa yeniden onu kılıçla öldürebilirim. Gelin bakalım, şöyle kapıyı açtım. He? Çok karanlık burası. Ve burada galiba bir tane daha kapı var çocuklar.
O zaman o kapıyı da açmayı dene.
Tamam, açıyorum. Ha? Bir yere çıktık. Olamaz. Şuraya bakın. Burada cehennem parkuru var, görüyorsunuz mu?
Olamaz, bir bu eksikti. Oh, burası çok sıcak, dilim damağım kurudu sanki.
Evet, gerçekten bayağı bir sıcakmış burası. Ha? Bir dakika, ileride kapı mı var ya? Bu parkurun sonunda galiba bir yere ulaşıyoruz çocuklar. Hadi gelin o zaman yapmaya başlayalım. Ama dikkat edin, aşağıda lav var. Eğer lava düşüp ölürsek arafta kalırız dediğim gibi. Hiçbir şekilde hata yapmamamız gerekiyor. Hadi gelin beni takip edin. Şuradan şöyle atlayayım. Tamamdır, buraya atladım. Sonra oh, tamamdır, buraya atladım. Ve sonra buradan da şöyle şuraya. Oh, işte bu.
Göğe amca ben kıyafetlerimi çıkardım, çok sıcak.
Tamam Tombiş. Hadi gelin o zaman. Şuradan şöyle hop. Oy, az kalsın lava düşüyordum. Dikkatli olmam lazım. Tamam. Buradan da şöyle şuraya atlayacağım. Sonra buradan da buraya. Ve sonra şöyle. Oh. Evet, önümüzde çok az bir yol kaldı. Aa, bir dakika. Evet, görebiliyorum. Kapının kulübü var orada. Orada bir tane daha kapı var çocuklar.
Evet, sanırım orada bir kapı daha var. Hadi o zaman kapıya doğru ilerleyelim.
Hadi gelin bakalım. Oraya doğru ilerleyelim. Hop, buradan buraya atladım. Sonra buradan buraya. Hop. İşte bu, tamamdır. Önümüzde çok az yol kaldı. Hadi gelin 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 gelin. Hadi bakalım. Buradan buraya ve işte bu. Kapıya ulaştık çocuklar. Koşun bakalım.
Hı, geliyorum, geliyorum. O, kapıyı hemen açmamız lazım. Sıcaktan bayılacağım.
Valla Göğe amca ben de sıcaktan bayılacağım, kapıyı aç.
Tamam o zaman. Hadi gelin. Kapıyı açıyorum çocuklar. Aa, yine burada da klasik bir tane daha kapı var. Acaba bunun arkasında ne var? Aa, olamaz.
Merhaba Gürol, seninle tekrardan tanıştığım için çok mutlu oldum.
Bir dakika. Sen konuşabiliyordun demek ki. Konuşabiliyorsun.
<laughs> Tabii ki seninle konuşabiliyorum ama sadece seninle iletişim kurabiliyorum. Gökçe ve Tombiş bizi duyamıyor.
Nasıl yani? Gökçe ve Tombiş seni duyamıyor mu demek ki canavar? Gökçe, Tombiş onu duyabiliyor musunuz?
Ay, yo, hayır, sadece korkunç sesler duyuyorum. Başka hiçbir şey duymuyorum.
Evet Göğe amca sen de mi konuşuyorsun?
Evet, canavar şu an benimle konuşuyor.
Ne kadar soru sorarsan sor Gürol, onlar seni duyamıyor.
Peki ya sen kimsin? Neden sen bana benziyorsun yaratık? Neden gözlerin kocaman? Bizden ne istiyorsun? Neden bizim peşimizi bırakmıyorsun? Söyle artık.
Maalesef bu sorunun cevabı çok uzun. Demek ki tekrardan hayata geri dönmek istiyorsunuz. Şu anda ruhlar alemindesiniz.
Evet, senin yüzünden buraya geldik. Ve senin galiba o koca ağızlı arkadaşın bizi yedi ve ruhlar alemine gönderdi. Ve tekrardan biz hayata geri dönmek istiyoruz. Duydun mu seni korkunç canavar?
<laughs> Eğer ruhlar alemine geri dönmek istiyorsan beni öldürmen gerekiyor.
Eğer beni öldürürsen bedenine tekrardan geri döneceksin. <laughs>
Demek ki seni öldürürsem hayatıma geri döneceğim, öyle mi? <laughs> Her zamandır bunu istiyordum seni pislik canavar. Ve şimdi senin işini bitireceğim ve hayatımıza tekrardan geri döneceğiz.
Demek ki beni öldürmeyi seçtin. Hadi gel bakalım. O kadar kolaysa beni öldürsene.
Aa, buraya gel bakalım canavar. Senin işini bitireceğim. Nerede başladıysak orada işini bitireceğim senin.
Gürol ne olur dikkat et.
Buraya gel. Tommy sen uzak dur. Tombiş uzak dur.
Buraya gel, senin işini şimdi bitireceğim.
Olamaz olamaz. Ekranım bozuluyor. Ekranım bozuluyor. Seni pislik canavar. İşini bitireceğim senin. Al bakayım sana.
<laughs> Bu kolay olmayacak seni kötü Gürol. İşini bitireceğim ve artık Araf'a göndereceğim. <laughs>
Aa, ekranım bozuluyor, ekranım bozuluyor. Ama senin işini bitireceğim. Hadi al bakalım. Al bakalım. Aa, çocuklar. Çocuklar. Sonunda canavarın işini bitirdim.
Hı?
Ah, bir dakika. Ah, şu an hayata geri döndük çocuklar. Yaşasın.
Gürol öldüğümüz yerdeyiz, hatırladın mı burayı? En son kayıt alıyorduk.
Evet hatırladın mı Göğe amca?
Evet hatırladım hatırladım. Oh, çocuklar galiba sonunda o korkunç yaratıktan kurtulduk be. Yaşasın işte bu.
<chuckles> Sonunda.
Aynen öyle. Oh, hem hayata geri döndük hem de o korkunç canavarın işini bitirdik. Ben artık çok yoruldum. Çocuklar en iyisi bir eve gidelim dinlenelim ya. Bıktım artık, hadi gelin. Şu kayıt odasından çıkalım, eve gidelim artık, yürüyün hadi. Ben yoruldum artık canavarlarla savaşmaktan.